English is easier than you think. İngilizce sandığınızdan daha kolay. 16. ders. Arkadaşlar, İngilizceye giriş yapmadan önce bildiğiniz gibi 7-12 videodan oluşan 7 ders işlemiştik. Ondan sonraki konumuz, ondan sonra Oxford yayınlarından The Elephant Man, yani Fil Adam hikaye kitabının birinci paragrafını okumaya başlamıştık. Ve bu paragrafı cümlelerini inceleyerek konumuzu ona göre belirliyorduk. Yani bu haftaki konumuz ise paragrafın başında Chapter 1, yani bölüm 1, The Creature in the Shop, dükkandaki yaratık. Neymiş peki o? The Elephant Man, kitabımızın zaten adı Fil Adam. Fil hayvan olduğundan dolayı arkadaşlar bu hafta hayvan konusunu işleyeceğiz. Let us start. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, daha önce söylemiştim. Eğer bir dili öğreniyorsanız, sadece İngilizce değil herhangi bir dili öğreniyorsanız önce etrafınızdaki var olan şeyleri öğrenmeniz gerekiyor. Yani siz Anadolu'nun İzmir'den tutun Iğdır'a veya Van'dan tutun Edirne'ye kadar o aradaki herhangi bir bölge giderseniz veya nereye giderseniz gidin, mutlaka burada gösterdiğim hayvanları görebilirsiniz. Belki birkaç tane eksik veya birkaç tane fazla olabilir ama genel olarak bizim Anadolu'daki hayvanlar bunlardır. Peki hayvan İngilizce'de animal, hayvanlar animals arkadaşlar. Burada da görüldüğü gibi domestic animals evcil hayvan demek arkadaşlar. Bugün yani evcil hayvanları işleyeceğiz arkadaşlar. Evet, birinci hayvanımız dog, köpek yani ve onun yavrusuyla öğreniyoruz isimleri. Değişik olduğundan dolayı, farklı olduğundan dolayı arkadaşlar. Enik Türkçe, puppy yani puppy enik demek. İkinci sırada arkadaşlar cat yani kedi, onun yavrusuna kitten, kedi yavrusu arkadaşlar demek. İsmi farklı olduğundan dolayı öğreniyoruz. Üçüncü sırada arkadaşlar horse, at, onun tay yavrusu yani foal, tay demek arkadaşlar.
Dördüncü sırada donkey, eşek. Onun yavrusuna yine foal deniyor, foal deniyor arkadaşlar. Türkçe'de farklı sıpa, bazı dillerde yani aynı gruptaki hayvanların yavruları aynı isimle adlandırılabilir. İngilizce'de böyle adlandırıyor. Hem hayvan yani hem at yavrusuna hem de eşek yavrusuna aynı isim takmış. Foal deniyor. Tabi Türkçe'de farklı, biri sıpa, biri tay diye geçiyordur. Beşinci sırada cow, inek arkadaşlar. Onun yavrusuna calf, buzak demek arkadaşlar. Bir de onun erkeğine bull veya ox, ox öküz demek arkadaşlar. Biz burada bull işledik. Tabi 6. sırada arkadaşlar sheep, koyun demek. Kuzu, lamb ve koç, ram demek arkadaşlar. Sıradaki keçi, goat. Onun oğlak yani yavrusuna kid deniyor arkadaşlar. Buradaki bir benzerliği daha söyleyeyim. Kid genelde bütün çocukların adı, yani çocuklara da kid deniyor. Ama İngilizce'de oğlanın ismi yani keçi yavrusu kid deniyor arkadaşlar. Ve erkeğine ise yani teke Türkçe'de, İngilizce'de buck. Ve tavuk chicken, civciv chick demek arkadaşlar. Ve horoz cockarel demek. Sıradaki arkadaşlar Hindi, Turkey. Arkadaşlar daha önce de önceki derslerimin birinde de bahsetmiştim. Türkiye aslında Turkey Türkiye anlamına da geliyor. Ama bu bizim eksikliğimizden kaynaklanıyor. Çünkü bizim daha önceki yıllarda tanıtımlarımızı yaparken özel isim olan Türkiye'yi Turkey diye biz de tanımladık. Ama aslında bu yanlış. Çünkü biz Hindi veya Hindistan değiliz. Biz Türkiye'yiz. Bence Turkey dememeliyiz Türkiye için. Yani ki hangi dilde konuşursanız konuşun Türkiye deyin. Yani Turkey Hindi demek arkadaşlar. Goose, Kaz demek arkadaşlar. Duck, ördek oradan. Ve sıradaki tabii ki elephant, fil. Arkadaşlar, niye bu evcil hayvandan buraya geçtik? Çünkü bizim kitaptaki konumuz elephant'ti ve onun yavrusuna da calf deniyor. Peki dikkat ederseniz buzak anlamına da geliyordu. Dediğim gibi bazı hayvanların aynı kategoriye konulan bazı hayvanların yavruları aynı isim, aynı adla isimlendirilebiliyor. Bu da öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizin bu şekilde tanımladık. Yani bu The Creature in the Shop, The Elephant Man'i bu hafta işledik. Belki önümüzdeki derste yabani hayvanları işleriz arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz cümleleri önce tek tek cümleleri çevirmiştik. 7 tane cümle, paragrafımız 7 tane cümle çevirmiştik. Ve her gördüğümüz konuyu, cümleyi kırmızıya boyadık. Bu hafta da The Elephant Man, yani başlığı kırmızı, yani bu şekildeydi. Başlığını da kırmızıya boyadık. Gördüğünüz gibi siyah kalan çok az taraf var. Demek ki paragrafımızın konuları da bitmek üzere arkadaşlar. Eğer konumuzu, yani bu dersi yazılı olarak da görmek istiyorsanız web sitesi açıklama bölümüne bir link vereceğim. Bu web sitesindeki sayfanın yazılı olarak bölümü olacak arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Umarım size bir faydam dokunmuştur. Siz de bu kanala bir faydanız dokunmasını istiyorsanız kanalı beğenmeyi, abone olmayı ve de paylaşmayı ve varsa sorularınız yazmayı da unutma, yazabilirsiniz yorumlara. Ve eksik fazla olabilir, gözden kaçan yanlışlar da olabilir. Söylerseniz sevinirim. See you soon. Görüşmek üzere. Başarılar.